Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte bisküvitli bir tane tatlı yapacağız. Pasta gibi oluyor. Sadece bisküvitli oluyor. Şöyle bir bardak. Ve 2 bardak süt koyuyoruz. Evet, şunu da koyalım. 3 bardak. Şöyle. Şimdi içine şekerimizi koyuyoruz. Şöyle bir çay bardağı şekerimizi koyduk. Şimdi şunu koyuyoruz. Puding galiba, evet. Bu puding. Pudingimizi de koyuyoruz. Kakaolu puding. Bunu iyice bundan karıştıralım. Arkadaşlar, şimdi bunu kaynayana kadar karıştırdım. Karıştırıyoruz. Devam. Şimdi altını kapatalım. Arkadaşlar, şimdi kaynadı. Birazcık bunu döküyoruz. Birazcık altına dökelim. Hop, şu kadarcık yeterli. Şimdi şunu bütün tarafına şöyle iyice yedirmemiz gerek. Bisküvileri koyacağımız için. Şöyle elimizde şöyle yapalım. Şöyle kaşıkla yapalım. Çünkü böyle önce oluyor. Şimdi şuna şöyle bisküvilerimiz var. Şimdi bunları bir açalım. Nereden açılıyor ki? Şuradan galiba. Evet arkadaşlar, şimdi bisküvimizi açıyoruz. Açılmıyor. Tamam, şimdi açtım arkadaşlar. Açtık arkadaşlar bisküvileri. Şöyle koyuyoruz.
Düz koy, ters değil.
Şunu düz koyak geri. Düz koyalım şunları şöyle. Birisini yanlış koydum. Şöyle.
Şu bunları iyice koyuyoruz. Ortasına da koyuyoruz. Şöyle her yeri kapanacak şekilde bunu iyice koyuyoruz. Hop. Şöyle. Ve her tarafına koyuyoruz. Şimdi birazcık daha döküyoruz şunu. Tamam, şimdi bundan yine üstünü kapatıyoruz. Şöyle bir de kapattı mı? Ha. Şimdi yine püsküvi koyuyoruz üstüne. Şöyle bir kat daha bisküvimizi koyuyoruz. Birazcık daha yırtalım. Yırtalım. Bunları da iyice koyuyoruz. Şimdi bir tanesini şöyle kopartıyoruz. Şöyle yerleştiriyoruz. Hiçbir yere görünmeyecek bir şekilde. Bazılarını kırıp şöyle koyuyoruz. Şimdi yine çikolatamızdan koyuyoruz. Tamam, bir kat daha yeterli olur. Şöyle iyice her yerine bunu güzel yedirelim. Şimdi devam bunları düzüyoruz.
Şimdi arkadaşlar pastamız oldu. Pasta süslerimizden koyuyoruz şöyle. Tamam, pasta. Arkadaşlar pastamız oldu. Şimdi bunu 15 dakika buzdolabında tutacağız. Siz de abone olmayı unutmayın. Abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.